Arkadaşlar siz ikinizi bilmem ama bugün benim günüm. Neden? Çünkü bugün Kral Vezir çekiyoruz ve ben bugün kralım. Yaptığım kötülükleri eşit derecede yapıyorum.
Abo.
Bak.
Çıkalım dağların başına, sakın
Biraz bir gezelim, tozalım, bir tur atalım, sağa solu bir keşfedelim, edelim. Sen o elini bir indir bakayım öyle bir. Öyle durma, sen de elini. Saygı önemli. Neydi ilk kural?
Atakan felaket ya.
Saygı. İlk kural.
Atakan aralarında en sıkıntısı yani.
Kolay gelsin. Bak. Ayağım.
Kilo almışsın oğlum. Kaç kilo oldun sen?
75.
Beni ekonomik kullan. Videonun başında yorarsan nasıl? Hastayım ben biliyorsun.
Beni
Bu ne ya?
Beni ekonomik kullan.
ekonomik mi kullan? Varını yoğunu alırım.
Kralımsın ama
Peking 5 kişi abonelik hediye etmiş.
Varını yoğunu alırım.
Çok teşekkür ediyorum Peking. Hoş geldin.
ekonomik ol.
Varını yoğunu alırım.
Dakika bir yordun beni.
Varını yoğunu alırım. Seni sevdim lan bak, ekonomik kullan dedin ya. Bak gözüme girdin bak. Bu oyunda zaten biliyorsun insanların ilk başta gözüne girmek önemli olan.
Sağ ol kralım. Evet kralım.
Sen benim gözüme girmeyi başardın. Aslan parçası Bilal'im benim. Bak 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 bak.
Atakan başladı bir 6 kişiye pardon Peking çok teşekkür ederim.
Şu olay güzel hadi bak. Ha, bu ne ya?
Birazdan sabları falan okuyacağım chat.
Dondurma yiyelim mi şurada be?
Ha?
Dondurma.
Ona ben karar veririm. Gel Bilal. Bilal amca. Hızlı hızlı. Dondurma mı satıyorsun? Ben bir karışık 4 top alabilir miyim? Yo.
Yalamalık, yalamalık.
Yalamalık alayım ben. Elime hiç umurumda değil, öde.
Almadım para.
Nasıl almadın ya?
Almadım.
Ekonomi benden demedim mi? Paran yok mu gerçekten?
Ekonomi benden demedim. Sen ekonomik kullan bizi dedim.
Ciddi paran yok mu senin? Ciddi paran yok mu senin?
Ya videonun başında bizi yorma dedim.
Senin gerçekten paran yok mu?
Yok. Yok.
Al şunu o zaman. Tamam, biz seni bekliyoruz.
何？お前はもう死んでいる。
Beni orada rezil edecek sözde.
Rezil. Bir de ekonomik kullan beni dedi.
Bir de ekonomi kullan beni dedi.
Atakan çok şerefsiz
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben orada dondurmayı ödeyemeyeceğim.
ya.
He ne olacak? Kral rezil olacak. Sözde beni rezil edecek.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen
Bugün var ya, bunu ciddi anlamda kullanman lazım. Aa, hareketlere bak. Baba, baba, baba.
nasıl ödedin onu?
Kralım bunu bana siz verdiniz. Ben bu emri yerine getirmezsem olmaz.
Ver onu. Tamam ver onu. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Bırak. La bırak. La bırak da la dondurma yiyorduk la.
Lan bıraksana oğlum, bıraksana lan.
Bırak bir.
Bıraksana oğlum.
Bir sal. O beni yalıyor bugün. Gel hadi gel.
Abo, vallahi param yok, yok param yok.
Yo boğazın umurumda değil. Kameranın önünden geçiyorsun. Gel.
Vallahi rica ettim.
Gel buraya. Gel buraya. Tamam paranın olup olmaması önemli değil. Gel ya gel. Ben istiyorum. Ben istediğim zaman ne yapacaksın? Geleceksin. Beni sınama.
Biliyor.
Beni sınama. Adam.
Şuna beni güldürdü.
Çocuk beni sınama. Gel buraya.
Lan.
Nimet o nimet
Şu an yaptığın
Ama bak ben bir şey yaptım mı?
nimet.
Ben bir şey yaptım mı?
gerçekten çok ayıp. Bak çok şımardın.
Güldüm. Ben bir şey yaptım mı?
Boş hareketler yapma, insanlar bize bakıyor.
Ben bir şey yaptım mı?
İnsanlar bize bakıyor.
Adam kral sonuçta. Biz adamın dediklerini yapmak zorundayız yani. Ben yapıyorum. Şu an söylediği bütün her şeyi yap.
Arkadaşlar affınıza sığınarak ben böyle durumlar olduğunca videoyu kapatmak istiyorum. Şurada kapatasım var diyor. Bak daha kaç dakika oldu? 2 dakika oldu mu? 2 dakika olmadı.
Üstüne geçmeye çalışıyor.
Ve şu an karar verdim. Beni en fazla yalayan kim burada? Sana bundan sonra isminle hitap edeceğim. Bilal. Sen bana kralım mıralım deme. Benim buna ihtiyacım yok. Ben zaten doğuştan kral olduğumu hissediyorum.
<laughs>
Tamam mı? Bundan sonra adın Fatih değil. Senin adın ne biliyor musun?
Atakan hareketlere bak ya.
Neyi benim adım?
Ne?
Tamam mı?
4 kardeş kral vezir yok mu?
Ne senin adın?
3 kardeş olabilir.
Ya öyle değil.
Tamam mı? Senin adın Bilal.
Peki.
Tamam mı?
Ben size diye.
Ablam videolara katılmayı sevmiyor.
Bilal gelin. Fotoğraf mı?
Hiç sevmiyor.
Çekelim abi. Biri bizi boydan çekebilir mi?
<laughs>
Okey.
Su içer misin?
Yok.
Aa, arkana dondurma sürmüş lan biri.
Ama dur pek kötü bir şey yapmıyor.
Ya kendi yaptı. Ben yapsam söylemem oğlum, manyak mısın?
Şimdilik yani.
Kamerada var.
Artık bu videodan geçti.
Ya şerefsiz.
Bu terbiyesizlikten başka bir şey değil.
Tamam ben yapmadım diyorum sana. Yemin ediyorum yapmadım.
Kim yaptı bunu?
Bilmiyorum ve o dondurma değil zaten o.
Kim yaptı bunu? Volkan Aslan gel buraya. Ben bugün abi yanlış anlama, ben bugün kralım. Kim yaptı?
Dondurma değil ama.
Ha?
Ağzının salyasını falan sürmüş.
Bunu kim yaptı abi?
Dur daha ilerleyen saatlere bakacağız.
Tamam çekil. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik.
Aynen aynen.
<laughs>
Dik, dik, dik. Benim elbisemin kirlenmesi demek, benim bütün naciz bedenim kirlenmesi demek. Sen bize bir hamam çöz.
Tamam. Ben önden gideyim mi?
Bir ara bir. Fatih'i bir ara.
Sen bize bir hamam
Önden
Ben gideyim mi?
çöz.
Ya da gel, önden gitme. Beraber gidelim. Hava da çok sıcak ha.
Suyu versene.
Sen söyleyemezsin lan.
Valla, valla bizde de öyle Atakan.
Diye ben seslenirim abi.
Peki tamam ben.
Tamam mı?
Şurada galiba hamam, şu solda.
Tamam önden git bir çöz. Kral geliyor da bir şeyler yap, yağla. Kral geliyor da kral mı? Bu adam hala ismine alışamadı ya. Bak 2 saattir ıslık öttürüyorum, bakmıyor. Beni bir şey etsin de Kral Atakan Özyurt geliyor. Herkes oraya toplandı mı? Bir şeyler.
Evet, toplandılar.
Sen Kral Atakan Özyurt geliyor falan, ben öyle bir giriş yapmak istiyorum, tamam mı?
Aa. Kral Atakan geliyor.
<laughs> Ay çok troll ya.
Ya.
Kral ne diyorsa o.
Az bir susun lan, tamam ya, bir sus, ben konuşuyorum, gözünü seveyim ya.
Evet.
Sizin hamamınızı bir 10 dakika mesaj
Ben bunu bu arada real hayatta yapıyorum arkadaşlarıma. Yakınlarıma falan yani. Ben de kendimi
Ama hamamcı böyle yapar ya.
konuşamadım.
<laughs> Bir bakar. Keseleyeceği vücuda bir bakar ya.
Abartıyor, abartıyor, abartıyor.
Abartma.
Vallahi bakar ya.
Abartma. Bak videoyu kapatırım.
Hayır hayır.
Kapatırım.
Patron nasıl çıkartayım ben kralım ya? Ne diyorsun sen ya?
Ve nasıl çıkartacağım?
Nasıl çıkartayım ben?
Çıkaracaksın normal. O kırmızı.
Bingöl 5.2 doğru mu bu arada? Şu an bizim sablardan biri yazdığı için bakacağım tekrardan. Aa, Elazığ 5.3 gerçekten. <gasps> Neyse 5.3 çok ev yıkmalık bir deprem değil. Elazığ'a buradan çok geçmiş olsun artık, yeter ya. İnanılmaz ya. Yani en azından İstanbul'da 5 nokta derinlikten pek anlamıyorum ama çok da yüzeyde olmuş. Sanırım yüzeyde olduğu zaman deprem daha şiddetli oluyordu değil mi? Yıkmaz ama çok korkutur. Ay Elazığ'a buradan geçmiş olsunlarımızı iletiyoruz. Gerçekten arkadaşlar korkmayın diyeceğim. Elinizden gelen her şeyi yapın. Daha güvenli bir evde oturabilmek için. Üf. Çok geçmiş olsun. Ya ben kendi deprem anımı hatırlıyorum da gerçekten o kadar korkunç bir şeydi ki sadece hani nasıl desem başınıza bir şey gelmeyecekse bile psikolojik olarak gerçekten çok çöküyorsunuz. O yüzden çok korkunç bir şey. Yani o an ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz falan, çok üzücü bir durum. Yani inşallah zaten büyük ihtimal can kaybı yaşayacağımı zannetmiyorum. İnşallah. Ama evet. Andaki olmuş çok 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 çok.
Çözeceksin. Okçurumu çözeceksin, çıkaracaksın.
Kardeşim sen çıkarsana ya.
Kardeşim kardeşim mi? Kardeşim mi?
Evet.
Kardeşin ha? Ego yapmayacaksın.
Niye kralım?
Tavır olarak aşağılara düşmeyeceksin. Bak bu adam sabahtan beri yerin dibine girdi benim yüzümden. Sesini çıkarmıyor. Haftaya Mustafa Ceceli'yle şarkısı çıkacak. Düşün yani. Pantolonumu bir çıkar kardeşim. Boxer öyle çıkardı.
Moralim bozuldu.
Bir dakika, bir saniye. Çıkar. Çıkar.
Sen var ya helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun.
Yok, videonun konsepti adam ne derse o.
Sen gerçekten bak görüyorsun değil mi?
Ama nasıl adapte olacağım ben?
Görüyorsun değil mi? Emir eri. Ben sana talimat vermeden adım atmayacaksın.
Adım atma. Atma.
Tamam mı?
Tamam.
Bekleyin burada bakayım. Hava bir soğuk gibi gelmedi mi size de ya? Bir soğuk hissettim ben kendim. Saunaya girmeden önce dedim ki kardeşlerim üşümesin, size bir mont giydireyim de içeride donmayı verin gari.
Ay!
Aman bu şey <laughs> böyle olur hamama girdiğin zaman.
Abi bu yalnız bayıltır.
Sağa solu ıslatacaksın ki buhar yapsın.
Ben cevap vermedim ki.
Ay bu bayıltır.
Bir şey söyleyeyim mi? Biraz daha durursak havale getireceğiz gibi.
Şey yapın lan şöyle sağa sola kirleri şey yapsın, çıkarsın, şöyle yapın ki.
Üstümüzde bu var ya kral.
Okey. Sesine! Benim gibi krala cevap veriyor. Sen kimsin lan?
Sana diyor oğlum.
Bir dakika, kimin adı?
He, bana mı diyor? Evet.
Söylesin bana, sen söyle.
Sen şarkı söyleyecekmişsin.
Şuraya geç, şuraya geç.
Üzülme.
Otur ya, otur otur. Yorulma.
Üzülme sevduğum, ben hep böyle ağlarım. Gülmedim bu dünyada, gülmedim bu.
Sus.
Benim bu hareketim ne?
Dur, dur demek.
Sus demek değil mi? Sen niye sus diyorsun adama?
Ama sen bana şey...
Hadsiz, terbiyesiz. Normalde değilsin ama bu videolarda bir şımarıyorsun, bir şeyler oluyor sana. Normal bir şarkı söyle işte, hareketli.
Gel senden başkasının gözlerine bak.
Sen de şurada oynasana biraz.
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Karadeniz bastisi, Trabzon bastisi.
Aşkım, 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 aşkım.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan.
Ya bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne chat?
Havalar
Allah aşkına bir bakın şu ne, şu böyle tip mi olur? Ya böyle tip mi olur? Ya bu tipte bir kedi mi olur? Bu tipte bir kedi mi olur ya? Ya sen kedisin. Sen kedisin. Niye bebeğe benziyorsun? Hayır gitme. Hayır. Hayır. Ay, kaçıyor şu an benden. Hayır. Oh no. Oh no. Neyse videoya dönebiliriz. Evet, her yerim yine tüylendi. Thank you Eyvacım. Çok sağ ol.
Ben kırmızı çıkalım dağların başına, sakın dağlar eller gide kes.
Eyvah hadi gel. Biraz seveyim. Oo aşkım. Sen de çok tatlısın.
5 dakika sonra gelin. Hamamdayım. Bekliyorum sizi.
Sıcak. Tüylendik.
Bak yemin ederim şunun
Normalde duramam ben burada ya. Bir tane video çekmiştik, hatırlıyor musun?
Vallahi yemin ediyorum ben şu an aynı o terzide gibi.
24 saat kilo vermek diye.
Ne terzisi ya, hamamda gibiyim.
Şu gerçekten benim başımı döndürdü şu an. Benim başım dönüyor. Acaba açlıktan mı?
Niye çıkardınız?
Ben çıkarmadım.
Niye çıkardınız?
<laughs> Ben çıkarmadım.
Kim çıkardı?
Hadi artık çıkaralım dedi.
Atakan.
Ben de iyi tamam çıkaralım dedim.
Ha. Sen mi dedin onu?
<laughs> Demedim öyle bir şey.
Sen mi dedin onu?
İnanıyor musun böyle bir şeye?
Gel buraya.
İnanıyor musun böyle bir şeye?
Sıraya gir. Gel.
Alışmışlar artık yalnız, fark ettiniz mi?
Gel. Ama karşında da Atakan Özyurt var ya. Rahat ol. CV'ne ekle, Atakan Özyurt'tan tokat yedi.
Artık birbirlerinin dayaklarına alışmışlar.
Ne oldu?
Eden çok ayıp. Bir dakika arkadaşlar. Eden. Eden. Rahat bırak. Kavga ediyorlar evet.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız ya?
Lan ne yapıyorum ki?
Yavaş yavaş. Yavaş. Bak yavaş.
Yavaş yapıyorum.
Yavaş.
Yavaş yapıyorum.
Bir an önce yavaş. Bastırmadan.
Ne oldu? Allah Allah, ben yapınca niye acıyor anlamadım ki.
Yavaş.
Ne oldu?
Böyle iş bilerek yapıyorsunuz zaten.
İyi valla. Ya şerefsiz evladım, gözünü kapatıyor ya.
Ben
<laughs>
Benim sağ tarafımda kim vardı?
Ben vardım da bilerek yapmadım.
Sen vardın değil mi?
Vallahi bilerek yapmadım.
Ay! Ay!
Yemin ederim yapmadım bilerek.
Gel.
Üy.
Acıyor mu?
Acıyor mu? Gel.
Aklıma şey geldi, böyle çok sıcak bir kaydırak hayal edin. O sıcak kaydıraktan kaydığınızı hayal edin. Böyle çok sıcak ve altınızda bir şort falan olsun. Ay evet, ve kaydırak metal.
Hadi hadi. Tamam acil çıkış.
Şuna bak.
Yok yok.
Al. Buna.
Çıkış.
Bir dakika, bir saniye.
Yok.
Pis mi olan?
Olaylar.
Yok yok. Böyle çık.
Süper ya. Bu mu kral, bu mu kral belli değil.
Çıkıyoruz. Yok. Yok.
Kralım.
Hayır.
Kralım.
Sus.
Aa pardon.
Sus.
Ben onu kral sandım ya.
Dur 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 dur. Onu yaptığın zaman tekrar baştan kök. Sen kendinle beni bir mi görüyorsun?
Şey oldu. Terledim, koltuk altlarım.
Sen kendin soruma bak. Sen kendinle beni bir mi görüyorsun?
Hayır, görmüyorum.
Sen çık.
Evet. Ben çıkıyorum. Kral. Böyle bir şey kabul etmiyorum ya. Ya ben kabul etmiyorum abi.
Geç lan.
Ben kabul etmiyorum abi.
Boş yapma, beni bağırtma milletin babalarına.
Böyle bir şey var mı ya?
Geç.
Giriyor, bir daha girdi içeri. O köpük onun üstüne giderse ben de girerim.
Ama bak o bana sarıldı.
Oğlum insanların içinde beni bağırtma.
Haklı mı? Haklı mı?
Allah aşkına bak, beni bağırtma.
Haklı mı?
Geç şuraya.
Benden uzak dur.
Geç lan, boş yapma hadi.
Ya kardeşim sen bir dakika.
Siktir git ya.
Ben Allah Allah yapılmayacak demiyorum ya.
Böyle bir şey var mı ya?
Bak tokat yemekten sağ yanağım moraracak. Hala da hala da hala.
Oğlum ben mi yapıyorum, o mu yapıyor?
Abi sessiz ol, sakin ol.
Kralım.
Vallahi, vallahi.
Eskiden sanki daha iyi. Ay şu an
Vallahi bilerek yapıyor, gel.
Sen üstünü giyebilirsin kılçık.
Ya kral ne derse o değil mi Allah aşkına? Ben anlamıyorum ya.
Haklı ama haklı, haklı.
Adam kim, ben haklı değil miyim? Değil mi?
Evet haklı.
Hayır böyle çıkmak da mantıklı bir sıkıntı yok.
ben hala daha eziyet edecek diye beklediğim için, çünkü Atakan'dan çok daha yüksek bir performans beklediğim için izliyorum.
Bundan var.
Sen üstünü giysene.
Yiyemem.
Giy giy. Giy. Yo! Yo!
O yaptı.
Yo! Gel. Gel gel. Ben her şeyden geçtim.
Tamam.
Ben normal hayatımda sana saygı duyan bir insanım.
Kesinlikle.
Ama bu Kral Vezir videosu birinci kişi benim ve sen, bak konuşurken gözlerime bile bakmıyorum. Ben seni şey yapıyorum, krallık yapıyor, Atakan bana hayırdır falanlara falan girmedim değil mi? Ben seni köpüklüyorum. 2 tur attım bak. 24 adım attım senin için, gittim geldim. Benim ayaklarıma yazık. Fatih sen oradaki köpüğü al gel kardeşim.
Köpüğü mü alayım geleyim?
Al gel onu oğlum. Yani beni anlamanı istiyorum, anladın mı?
Al gel onu oğlum.
Yeğenlerimiz olacak falan filan.
Amin.
Anladın mı? Baba, Atakan amcam Bir videoda hamama girmiştiniz de seni tokat manyağı yapmıştı.
Diyorsunuz.
Demesini istemem yeğenim. Buradan izleyecektir. Daha doğmamış inşallah
Bu videoda sadece tokatlamış yani. Sadece tokatlamış.
hayırlısı. Anladın mı? Çocuğuna bunu dedirtme. Ama tabii ki de yani bu yaptıkların karşılıksız kalmaz. Yani arkadaşlar yani izliyorsunuz görüyorsunuz her şey ortada. Somurtma! Somurtma!
Gayet memnunum ki.
Gülücükler.
Harikayım.
Güleceksin.
Bu adamın rahatlığı, relakslığı deminden beri sana içeride yapmadığı kalmadı.
Hiç alakası yok.
Ben hiçbir şey de söylemiyorum.
Ben tokatla
Atakan bu videoda çok hassas davranmış. Ben çok daha şiddetli şeyler izlemeyi seviyorum. Yani böyle eziyet.